Hepinize selam kedolarım. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bir bölümün part 2'si. Evet, çok güzel bir videodayım. Part 1'i hemen bu videodan hemen çıkın arkadaşlar. Part 1'i izleyin videolarımdan. Ondan sonra bunu da izlersiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce bebek olan birkaç tane petimi büyüteceğim ve onların çocuk hallerini yapacağım. Kombinlerini insan olsaydı nasıl olurdu yapacağım. Arkadaşlar bu arada çalmadım. Fikir, fikir yani fikir. Birinden çalmadım. Bütün YouTuber'lar yapıyor bunu. Evet, bulduk. Ay, onu da göstermene gerek yok yani. Kalbim taştan aşkım. Sen biraz erken. Hemen bir dakika başı dakika bir gol bir iki. Şimdi ben de ölürsem ama. Kızım sen niye oraya girdin? Biri yok. Biri var. Biri yok. Biri var. Ay, biri geliyor bu arada. Ay, kız çıktı, beni yalnız bıraktı. Gitme oraya. <laughs> Çocuk niye gidiyorsun? Ben de kaçayım bari. Evet arkadaşlar, hemen kombin yapmak için birkaç tanesini büyüteceğim. Fakat da üf, hadi ya. Bir gidemedi bu da. Ay, çocuğu kesin yiyecek bu arada. Şu kırmızılı çocuğu. Bir dakika, ben şurada kalayım ben. Arkadaşlar şu kırmızılı çocuğu kesin. Bir dakika. Çocuğu kesinlikle yiyecek. Çünkü o tarafa gitti. <laughs> Ama yemeyebilir. Şükür gitmiş ya. Burada varsa alamamış. Alamadım çünkü. Ve sinir oldum ya. Neyse, devam edelim. Ay, ölmemiş çocuk. <laughs> Evet arkadaşlar, her zaman cesur olacaksınız. Benim gibi olmayın. Gerçi part 1 izlediyseniz ben hiç korkmamışım ama sonra başıma gelenlerden sonra. Ya nerede? Ha, gelmiyor da. Çocuk gitme gitme. Bak bu çocuk gibi korkak olmayın. Allah seni bildiği gibi etsin. Çocuğu Allah bildiği gibi etsin. Ödüm patladı. Arkadaş. Ödüm patladı. Kedolarım ödüm patladı. Kedolarım. Ödüm patladı. Ödüm. Ödüm koptu. Ödüm. Ödüm.
Elini kaybedebiliriz bu arada. Çünkü kaç hanım, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ben neden hep ölüyorum? Arkadaşlar bunu bana biri açıklayabilir mi? Neden? Neden ölüyorum? Neden? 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 Neden ölüyorum? Neden? Arkamdan dönmüş dolaplar. Artık çam ucunu da bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Hiç uğraşamayacağım. Evet, o zaman 4 dakikamızı da zaten buna verdim ya. O zaman Damlaçalı'dan başlayalım. Evet. Sonra kor köpeğinden, sonra domuzdan, sonra tavuktan, tavukçukum, tavuğu çok seviyorum ben. Ondan sonra timsah işte neon doğanları, işte köpek BL 00'dır. Evet, şimdi damlaçalı, beyaz tenli, siyah noktalı, mavi göz. Ama mavi gözlü bir dakika, evet, mavi gözlü kuaförde bir şey var. Normalde gözlerde arkadaşlar biliyorsunuzdur. Gözler ay çok tatlı. Gözlerde normalde şey yok. Nasıl desem şey mavi göz yok ama ben hemen buradan bir mavi göz alacağım. Gel. Ben yüze geçelim. Evet arkadaşlar, burada mavi göz var. Evet, şaşırabilirsiniz. Ama gerçekten bunu mu yapalım ya? Gerçekten. Arkadaşlar bunu yapalım mı? Bakar mısınız? Bunu kim yapacak Allah'ınızı seviyorsanız ya. Heh, bakın bu. Ama başka mavi gözlü bir şey bulursam daha güzel şey yapabilirim. Mavi gözlü bir şey gördüğünüzde söyleyin. Gerçi ben size şu an duyamam. İşte abla şunu kaçırdım, abla böyle, abla şöyleydi gibisinden şey yapabilirsiniz. Evet, başka mavi göz yok. Evet, şimdi burada duralım. Evet arkadaşlar, bu da saçını <laughs> kestirmiyor zaten. Oturuyor bekliyor ki o gelsin kestirsin diye. Evet. Yüz, gülen yüz, beyaz. Bunda çok bir şey olmayacak. Çok bir şey olmayacak sanırım. Beyaz yüz diyelim. Evet, öyle bir gözümüz daha oldu. Bence o sadece o böyle yürürdü. O yüzden böyle yapacağım. Yine bu saç.
Aslında üstü yok ama üstü beyazlı, evet. Tamam, beyazlı siyahlı yapacağım. Evet, gülebilirsiniz. Biraz günlük kombin gibi olacak ama olsun. Herkese ne yapayım? Bir de başka bir şey yok yani. Yok. Aslında bu olabilir. Evet, bu olsun arkadaşlar. İyi ki bunu almışım. Part 1 izlediyseniz bilirsiniz. İyi ki almışım. Tamam. <laughs> Beyaz ama olmaz. Evet. Bundan bir şey yok. Buradan da. Şimdi buradan ayakkabımızı siyah yapalım. Şimdi gözlük çıkartalım. Evet, bunu koyalım. Şaka şaka. Ya ağzımız yani çok iyi değil, o yüzden onu da koyabilirdim ama yok. Nadir taşlar mı? Sen biraz tehlikelisin. Evet. Bunu koyduk. Bu şekilde bu da böyle oldu arkadaşlar. Nasıl olmuş yürüyüşü bu şekilde. Pembe şalımız da bu şekilde. Evet, hemen başka bir pete geçiyoruz. Şimdi ekmek kedi yapalım. Hadi ekmek kedinin kafasındaki şu şeyi çıkartayım ben. Çıkar. Tamam. Evet, bu şekilde. Ekmek kedi benim en sevdiğim 3. pet. Burada bilmeyenler için ilk oyuna geldiğinde en sevdiğim pet. Arkadaşlar bir şey soracağım. Admin neden hala eski kombinini duvarda tutuyor? <laughs> Neden? Neyse. Evet. Yani bence bu günlük kullanımda erkekler için belki olabilir yani. Bilemedim. Neyse. Şimdi kahverengi tamam. Yani rengi şöyle ya da şöyle. Bir dakika, şu şekilde. Evet, bu. Ya da bu. Bu olsun ya. Evet, bu. Şimdi gözlere baktım. Gözleri şu şekildeydi. Evet. Bence olsaydı böyle yürürdü. Saç ne var bakayım. Aa, saç yok. Ben saç istediğim gibi yapacağım. Evet arkadaşlar. Yani, tamam ya, gel toş yapacağım. Öf. Yalnız bu arada şu saçı tatlı olmayı sevenler almayın. İğrenç bir saç. Evet, şimdi. Krem tam onluk bir üst. Bakın çok iyi. İnsan olsaydı böyle olurdu yani.
Ya da içime geçti bu ya. Bilemedim. <laughs> Ya aslında çok da bu nereden çıktı? Ya bilemedim ki ya. Ben buna ne giyiyordum arkadaşlar? Bu eteği bilemedim ki. Neyse böyle olsun. Evet. Buradan bu ya hayır ya. Hayır tabii ki de hayır. Ekmek yedin eldiven. Heh, ayakkabı. Bence bu olurdu yani. Bence bu olurdu. Nerede mutasyona uğramış? Bakın arkadaşlar bu ayakkabının mutasyona uğramış halleri. <laughs> Evet. Ekmek elimize böyle oldu açıkçası. Yani keltoşluk ve ten rengi hariç bence her şey güzel oldu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bla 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 bla. Ha, bir saç alalım ya. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Bunu boyatırsanız bir dakika bakın. Çok güzel ya. Bu rengi hiç sevmiyorum. Bakın boyatırsanız güzel olur ama tabii ki de bana yakışmadı. Tabii ki saç da olmaz. Ya ben şunu çok seviyorum ama konu ya bu saç bence bayağı iyi bir saç. Bakın çok tatlı şey oldu ama maalesef alamayacağım. Hadi bir tane saç alalım size. En sevdiğim saç. Doğru duydunuz. En sevdiğim saç. Evet, eski hesabımda almıştım ama şimdi vermem. <laughs> Bu aslında bunun boyu yok ya. Ne alaka? Güzel bir saç istiyorum. Şimdi dandik dundik istemiyorum. Bunu kullanır mıyım? Bakayım ben. Ay bu saç nereden çıktı? Ay bu nereden çıktı? Bakayım. Yok ya. Yok. Sevmedim. Şu bayağı iyi bir saç bu arada. Buna yakışmamış olabilir. Mükemmel bir saç. Evet bu da bu şekilde arkadaşlar. Bence ben sevdim. Yani şu ten rengine bakın arkadaşlar. Bir de buna bakın. <laughs> Bir buna bak. Bir dakika. Bir buna bakın. Bir de... Evet buraya sürükledik. Şaka yapıyorum tabii ki. Tamam. Attık gitti. Şimdi hangi pet'i yapalım? Geldim geldim. Şimdi. Bence Nebula'yı yaptık. Ama başka bir Nebula yaptık. Kara Panter olabilir mi? Bilemedim. Axolotl yapalım. Tropical Axolotl. Ben de Axolot'un aslında 3 tane çeşidi vardı. Ama şuna bak, gerçek tatlı rengi. Küçük gözle dil. Okey. Bir yüz bakayım, belki böyle bir yüz vardır. En son yüze bakalım. Hatırlatın bana. <laughs> Evet. Şimdi.
Yüzü boş verelim. Tamam. Pink bir şeye sahip. Bu veya bu var. Bence bu ya. Evet, bence de bu. Yüz bence. Yüze evet en son bakacağız. Saçı olsaydı bence şu şekilde olurdu. Ay cinsiyet söylemeyi unuttum ve neyse, bence saçı bu şekilde olurdu. Ya da bu şekilde. Bence bu şekilde olurdu. Evet. Şimdi saçı boyatacağız tabii ki de. Üstü bence böyle renkli giymeyi severdi. Böyle bir şey olabilirdi. Evet, renkli giymeyi seven birine bir şey arıyorum da bununla hiçbir şey olmadı ya. Ana da olmadı. Neyse bu olsun. Evet, buraya giriyoruz. Buradan da bence bir şey olmazdı. Ayakkabısı çok önemli. Buradan böyle terlikmiş gibi duruyor. Aslında bu olabilirdi. Ama yok ya. Pink bir şey yok mu pink? Pink aslında kötü de değil. İyi olsun. Yani kötü bir şey istemiyorum. Böyle cırtlak değil. Normal güzel. Bak ha, şundan. Şöyle bir şey. Aslında ben bunu alacağım. Evet arkadaşlar, alacağım. Çok pahalı, yok, vazgeçtim, almayacağım. Evet, normal pink bir şey arkadaşlar. Güzel bir şey yok ki ya. Pink böyle mi kalsın? Zeke zeke. Evet, tek çare bu. Yani buradan sadece oraları gözüküyor o kadar. Pink. Evet. Pink. Pink. I love you. I love you. I love you. Hadi bir kalp yapsana ya. Kalp yap. Burana dokunayım. Burana. Her neyse, bununla uğraşamam. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi yüzünü ve saçını boyatacağız. Saç boyatalım. Saçı pink olacak. Bu bence bu şekilde olur. Ten rengimiz aynı zaten. Şimdi yüze girelim. Bu yüz. Evet, Özgür ablanın yüzü. Ama ama ama. Böyle çok tatlış bir şey olurdu. Aa, onun için bir yüz biliyorum ama bence burada da güzel bir şey. Şunu alalım bence. Bu. Evet, bu oldu. Verdik gitti. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Evet, ödül alalım.
Arkadaşlar şaka gibi. Şaka gibi. Bakın bu şekilde oldu. Size benzedi mi? Üstünü kapatmayayım. Bu şekilde. Tamam. Şimdi başka bir pet yapalım. Son bir pet kaldı. Bu bence bu olsun. Ya aklıma çok güzel bir şey geldi. Evet arkadaşlar, sonuncusu Partici Doğan. Ne kadar ediyor? Bakayım. Ay hayır, tabii ki de. Vermem ki zaten bir para uğruna. <laughs> En çok arkadaşlar benim sıra düşüm var. Sizin neyiniz var? Evet, Partici Doğan. Bu şekilde çok tatlı. Bakın arkasından ne çıkartıyor. Ben arkasından ne çıkardığına da bakıyorum. Çok tatlı. Evet, devam edelim. Şimdi gözler yeşil. Yine oradan bir şey bakarım. Saç için mükemmel bir şey biliyorum. Evet. Ve yine boyatıyorum bu arada saçım. Mor, mor pembe sarı kıyafet. Mor pembe sarı kıyafet. Arkadaşlar aklınızda tutun. Mor pembe sarı kıyafet. Mor. Pembe sarı kıyafet. Ama yok ki. Ama yok ki. Ama yok ki. <laughs> Garip garip sesler çıkarmakta bir numarayım gerçekten. Olmadı bu ya. Sanırım yine. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ben öyle bir üst bulamadım. Bu yüzden şu üstü alacağım. Renkli yani. Bilemedim. Yok ya. Bence bu olsun. Ne bilemedim. Neyse bu olsun. Son karar bu yani. Renkli bir şey. Ah, buldum. Mükemmel. Ayakkabını çıkartır sonra. Evet şimdi. Boynuz olsun mu? Boynuz. Boynuz. <laughs> Benim sakinlik. Evet, ayakkabımız. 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 <laughs> Evet, ayakkabımız renkli bir şey yok. Abi çok güzel. Abi çok güzel, bu olmaz. Tabii ki de olmaz. Tabii ki de neden gittim yine bu iki ayakkabının bende ne aradığını sormayın. Sormayın. Sormayın ve tekrar sormayın. Aa, bunu yapayım. Evet, bu mükemmel. Çok tatlı.
Bence bu gözlüklü olurdu ya. Bilemedim ki şimdi. Ay, ten rengini yapmadık. Biz hemen şeye daldık ya. Ten rengi ne olurdu? Bence mor olurdu ya. Bence şu moru. Yok, pembe olurdu. Evet, şu pembe olurdu bence. Bence öyle olurdu. Bakayım ben. Yok ya. Mor olurdu. Evet, mor olurdu. Evet arkadaşlar, ben buna karar verdim. Bence bu olurdu. Şu. Yok ya, bu. Evet, bu olurdu arkadaşlar. Evet, bu şekilde ayakkabı da böyle biraz tipsiz oldu. <laughs> Evet, buradan Şakir'in saçını alacağım arkadaşlar. Şakir, evet. Şimdi aslında bu olabilir. Yok ya. Evet arkadaşlar. Şimdi saç boyatmaya gidiyoruz. Evet, şimdi. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Evet, boyatmak için dediğim gibi size harika bir rengim var. Evet, bakın ne kadar güzel. Renk deneyeceğim biraz. Tamam. Evet. Evet, şimdi bunlar yeni gelmiş. İşte bakmıyorum. Evet, bu bence mükemmel. Evet, bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bakın, bence gayet benzedi. <laughs> Evet, bence kız olurdu gibi geldi. Para sapatımın çoğunu bu ne ya? <laughs> Arkadaş şaka. Arkadaşlar şaka mı? Neyse. Evet, bu şekilde partici doğanımız böyle oldu. Keşke binek olsa. Aa. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen. Kreatör olmaya çalışıyorum. Evet, imkansız gibi biliyorum. Ama olsun. Olsun arkadaşlar, olsun. Olsun. Bu videodan hemen geçin diğer videoya. Bu videoyu izlemeyin. Bu videoyu izlemeyin. <laughs> Tamam, diğer videoya geçin, ondan sonra bu videoyu izleyin, daha iyi olur. Ve saçımın diplerine bakın. Bakar mısınız? Şu kısım arkadaşlar, bak bir oynama ya. Bir dakika. Şu kısım bakın aynı. Gördünüz mü? Tam bu kısım. Bakın sarı yere almayın, bence çok oldu. Evet. O zaman öpüyorum. Bay bay.